Ne yaptınız? Avukatın şöyle sağlam bir dilekçe hazırladı mı? Bak ben sana küçük bir tüyo vereyim. Nafakayı çok yüksekte tutun. Vallahi. Çünkü mal varlığımdan paylaşmayacağım. Toprağımı böldürmem biliyorsun. Ki sen zaten kaçak
Herkese selam arkadaşlar. Bu bölümde neler olacaktı? İzleyicileri neler bekliyordu? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler bol bol yorum yapsın ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Alya Cihan'dan boşanacak mıydı ve Cihan boşanma teklifini kabul edecek miydi ve boşanacaklar mıydı? Demir ve Zerrin evlenecekti. Bunu duyan Kaya çok sinirlenecekti ve Demir'in evini basmaya gidecekti. Ve artık ilerideki bölümlerde neler Kaya'yı bekliyordu. Nare Özkan'dan ayrılacaktı ve Şahin'le evlenecekti. Alya ve Cihan'ı sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.